Merhaba arkadaşlar. Bugün sevgilimi ve arkadaşlarımı BOMBARDINO CROCODILO olarak trolleyeceğim. İsmini bile söyleyemiyorum ya. Bunların ismi çok karışık. Neyse şimdi bakın. Hem arkadaşlarım hem de kız arkadaşım orada. Ama bir dakika, yanlarına gitmeden önce hemen şuradan şöyle görünmezlik iksiri alacağım. Bunu içeceğim ve görünmez olacağım. Şimdi gidelim bakalım ne konuşuyorlar. Gizli gizli dinleyelim.
Ben tavuk çiftliği kuracağım.
Aa, tavuk çiftliği mi?
Hayır, inek çiftliği kuracağız.
Ya hayır baba.
Hayır, koyun çiftliği. İnek de değil, tavuk da değil. Koyun çiftliği.
Tavuk, tavuk.
Hayır, inek, inek.
Ya bir dakika arkadaşlar, bunlar bir çiftlik kurabileceklerini sanıyorlar.
Koyun.
Bir saniye, şimdi ben size çok güzel bir çiftlik yapacağım. Şimdi arkadaşlar izleyin bakalım. Şöyle game moda geçelim. Ondan sonra bir tane süt alayım, tamam mı? Hatta bu sütü içeceğim. Şimdi buraya bir tane komut yazacağım. İzleyin şimdi. Hop, hemen şöyle yazalım. Tamam, şimdi bu komutu yazıyorum. Bakın şimdi buraya bir sürü tavuk koyacağım arkadaşlar. İzleyin. Aha bak böyle. Tamam, şimdi tavuğu koydum. Yukarıya doğru çıkalım. Bakın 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 bakın, bir sürü tavuk diziyorum. Bir sürü tavuk diziyorum. Şimdi bombardilo.
Tavukları kim getirdi?
Oh, tavukları kim mi getirdi? Bakın arkaya. Arkaya bakın, hop hemen şöyle bombardino crocodilo olalım ve yanlarına gidelim. Bakın bakın bakın, hop Lia merhaba.
Aa, bu ne? Uçak uçuyor.
Kaçın.
Bir krokodilo.
Çocuklar kaçın.
<laughs> BOMBARDINO CROCODILO. Hop şimdi alın bakalım size bir sürü tavuk bombası. Yukarıya doğru bakın. Geliyor tavuklar, geliyor.
Ne yapıyor bu yukarıda?
Ne yapıyor baba, ne yapıyor?
Lan lan.
Yine bombalayacak mı bizi?
Gelin gelin, izleyin
Tavuk
Kaçın çocuklar, şuraya
izleyin.
bombası geliyor,
gelin.
İzleyin tavuk
kaçın.
O ne be?
bombası ve pat. <laughs> Bir sürü tavuk bombası.
Ana. Gelin gelin baba, bak tavuk çiftliğim için tavuklar geldi.
Ben bunu akşama yiyeceğim. Hadi görüşürüz.
O akşama tavuk yiyecek.
Evet, ben de alıyorum bir tane.
Ya durun ya, onlar daha civciv ya, büyümedi onlar.
Ya tavuklarımı bırak.
Al Lia, sana büyük tavuklardan koydum. Al bunları besleyebilirsin. <laughs>
Bana tavuk veriyor lan bu baba.
Oo.
E bana da koyun ver o zaman. Ben koyun istiyorum.
O koyun mu? Koyun istiyor arkadaşlar. Bir dakika, hemen sana da koyun veririm. Tabii ki. Şöyle al bakalım, al bakalım.
Oo, en sevdiğim, en sevdiğim.
Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle bir tane örs alacağım. Ondan sonra isim etiketi alacağım. Şöyle bir saniye. Şimdi buraya ne yazacağım biliyor musunuz? Buraya Lia çok çirkin yazıyorum. Bakalım ne yapacak şimdi? Tavukların ismi Lia çok çirkin olacak.
Bomba kafa.
İzleyin şimdi. Bakın bakın tavukların ismine bakın.
Ne? Baba sen mi yaptın bunu?
Lia çok çirkin. Hayır, ben yapmadım.
Niye çok çirkin mi?
<laughs> Şunlara bakın, tavukların ismi bildiğiniz Lia çok
Ya.
Bu yapıyor.
çirkin.
Bombardino Crocodilo yapıyor.
Bu yapıyor, vallahi bu yapıyor. Gördüm, elinde koyarken gördüm.
Hayır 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 hayır, ben yapmadım. Elim yok ki benim.
Ya tutun şunu aşağı indirin ya.
Elim yok benim. Eymoş sen şimdi gel bakayım buraya, gel gel. Gel gel gel.
Aa, o beni tuttu.
Gel bakayım. Gel buraya.
Bırak lan beni.
Baba
Gel buraya. Oh bir dakika. Ne oldu?
Lan Eymoş'u bırak. Eymoş'u bırak lan.
Lan.
Yürü git lan.
Aa, aa, babanızı
Alamaz ki, alamaz ki.
Aa, beni götürüyor çocuklar.
kaçırıyorum. Babanızı kaçırırım.
Beni götürüyorlar.
Alamaz.
Babanızı kaçırırım.
gidiyor.
Benden özür dileyin çabuk, yoksa babanızı... Aha bak şuraya koyacağım babanızı şimdi. Alın bakalım, al al.
Ah, ah çocuklar.
Babam nerede?
Ya.
Yukarıdayım. Yukarıdayım. Yardım edin.
Koşamıyorum ki, açım, nasıl yardım edeyim?
Ha, baba.
Bir dakika Ağaçlarmış.
Oh, atlıyorum.
Aa, atlıyor atlıyor. Bakalım nasıl atlayacak.
üç, iki, bir.
Atla atla.
Aa,
Alın bakalım.
Aa, tamam bir şey olmadı.
tuttum.
Alın alın patates kafalar, size bir
<laughs> Oo.
Aa, patatesler.
sürü patates. Size bir sürü
Patates yağmuru.
Hatta.
patates. Evet, patates yağmuru. Şimdi arkadaşlar bir tane tabela alacağım ve onlara çok güzel bir teklif sunacağım.
Ya biraz da bana patates verin ya. Hiç
Merhaba.
Aa.
vermiyorsunuz.
Ben uçan bombalı timsah yazdım.
Aha bir şey yazıyor.
Bakın bakayım ne diyecekler.
Ne yazıyor?
Merhaba, ben uçana bombalı timsah. Uçana
<laughs>
O ne ya?
ne ya?
Ya siz şimdi öyle mi diyorsunuz ha? İzleyin şimdi arkadaşlar. Şimdi burayı bir sürü bombardilo krokodilo sesi.
Baba bu yazmayı bilmiyor. Ezik biri.
Aa, bana bana yiyecek nasıl dersin?
Ya kızım timsah bu ya.
Al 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 al.
Zaten ezik.
Sesi duyuyor musunuz?
Bu büyük hatta, büyük
Sesi duyuyor musunuz?
Bu ne lan?
büyük.
Bombardino crocodilo diyor.
Köye. Çabuk köye gelin.
Duydunuz mu?
Lan.
Köye
Gelin
Ah, oh,
gelin.
kaçalım.
oh, bir dakika, köye
Aa.
Aa, köy.
gidiyorlar. Ulan siz nasıl benden izinsiz köye gidersiniz? Ben ne dersem o. Lia'yı şöyle alalım bir dakika. Aa, aa,
Ha.
Aa,
Lia'ya bakın. Aa,
Lan
ne oluyor be?
aldım.
kızımı bırak.
Kaç kaçıyor kardeşim, bırak lan.
Baba.
Kızımı bırak.
Baba. Baba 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 yardım et.
Ya kızımı bırak, getir buraya.
Bırak lan onu.
Nereye gidiyorum ya? Nereye gidiyorum?
Lia'yı çatıya koyacak. Al bakalım Lia'cığım, sen çok iyisin burada. Çatıda çok iyisin.
Beni niye buraya koydun ya? Baba beni görüyor musun?
Aa, bekle bekle şimdi.
Görüyorum kızım, gel içeriden gel.
Oo, bom!
Aşağı iniyorum. Aa, baba bomba attı.
Aa, bomba atıyor. Baba yetiş.
Oo, bom!
Lan bombalama be artık.
Bombardilo!
Her yeri bombalıyorsun. Dur be.
Bombacı timsah her yeri bombalar. Ayık olacaksınız.
Baba yer altına girelim. Yer altına.
Gelin o zaman bak.
Olur, mantıklı.
Bakın şurada kocaman bir yer var. Gelin gelin gelin.
Bir dakika, yerin altına girmesinler arkadaşlar. Onlara çok güzel bir sürpriz yapacağım. Durun yazalım şöyle hemen tabelaya. Durun yazdım bakın.
Bir şey yazıyor. Tabelayı çıkarttı. Durun diyor.
Yazarsa yazsın, o az önce bizi bombaladı.
Hayır, bombalamadı.
Baba durun diyor.
Durun. Sizi bir arkadaşımla tanıştıracağım yazalım şöyle hemen alta. Tanıştıracağım. Bakın şimdi, bakın bakın.
Neredesiniz? Kayboldum.
Buradayız, bombacının
<laughs>
Buradayız buradayız.
yanındayız.
Hop hemen şöyle çekelim arkadaşlar herkesi yanıma. Hemen şöyle gel bakalım.
Bizi bir arkadaşımla tanıştıracağım diyor.
Siz onu okurken ben şöyle bir sahura dönüşeyim.
Kim ya?
Aha, sahur oldum arkadaşlar. Tungi tungi tungi
Geldi.
Lan sahur geldi.
saguri. Tung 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 sahur.
Kaçın.
Vurmayın ya, bana vuramazsınız zaten.
Bir dakika.
Game moddayım.
Tung Tung Sahur'la Bombardino Crocodilo arkadaş değil.
Arkadaş.
Arkadaş.
Hayır değil, düşmanlar.
Ya belki, belki arkadaş olurlar, ne biliyorsun?
Arkadaş. Bir ya size bir dakika arkadaşlar, size bir ev hediye etmek isterim yazayım şöyle. Terim. Aha, onun da devamı bu.
Buraya kim E yazdı?
Bize bir ev hediye etmek İstanbul.
Ya, ne İstanbul'u lan, isterim, onun devamı isterim.
Burada E yazıyor. E
Nerede?
Ne?
yazıyor.
Burada da erik yazıyor.
E, a, <laughs> ya ne eriklisi ya size.
Eee.
Erik mi?
Bir dakika arkadaşlar, düzgün yapacağım. Size ev yapacağım yazalım şöyle, anlarlar.
Size ev yapacağım mı?
Mimar Selim geldi, yaşasın.
Ya ne Mimar Selim ya.
Aa, hadi bakalım ev yap bize, ev yap.
Mimar Moni geldi. Gelin şimdi arkadaşlar, size var ya çok iyi bir tane sahur evi yapacağım. Alın bakalım şöyle. Alın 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 alın.
Bu ne?
Sahur evi yapıyorum bakın.
Bu nasıl ev?
Çok çirkin
Çok
Sahur Bey.
ya.
çirkin.
Sahur Bey.
Neyi çirkin ya? Ha, sahur bey mi? Buyurun benim.
Ee, biz kelebekleri çok severiz ve kelebekli bir ev yap.
Aa, kelebekli mi? Ya nasıl yapacağım onu ya? Yürü git Eymoş'a. O kadar bu ilk yeteneğim yok arkadaşlar. Bekleyin şimdi.
Ya baba.
Bunlar... Ah bir dakika. Aa, çok güzel bir şey yapacağım.
Bu ev ne baba? Ben burada kalmam ya.
Çok
Çok çirkin.
Ben de kalmam kızım burada ya.
biliyorsanız siz yapın.
Çok iğrenç ya.
Al.
Al al.
Çok biliyorsanız siz yapın. E biliyoruz.
Yaparız.
Al al, atıyorum blokları.
Yap bize game mode çemberi.
Atıyorum. Yok, game mode çemberi olmaz. Alın, bir sürü blok attım, hadi yapın. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Gizlice bunlar evi yaparken şuradan şöyle evin altını kazacağım. Ondan sonra bir tane sihirli balta alacağım, tamam mı? Bakın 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 bakın, izleyin şimdi, izleyin. Sonra şöyle yapacağım. Sonra şöyle yapacağım. Set T N T yazacağım ve burası T N T olacak. Tamam. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? İzleyin. Şöyle şöyle. Tamam. Aha, biraz da şöyle. Şimdi bir tane şalter koyacağım. Ve şaltere bastığımda evleri havaya uçacak yaptıkları zaman. <laughs>
Ya bu ev hiçbir şeye benzemedi ki ya. Çok çirkin.
Ya kardeşim gel şuraya, gel benimle.
Siz şimdi görürsünüz.
Nereye geliyorum ya?
Siz şimdi görürsünüz.
Gel gel.
Beni çağırma boşuna.
Al al cappuccino.
Ya gel diyorum. Aa, Cappuccino Assassino geldi.
<laughs>
Aha.
Saldırın lan buna, saldırın. Assassin yiyecek bizi.
Ne yazıyor? Baba ne yazıyorsun?
Cappuccino assassin. Bir dakika, ne yazıyor? Tung tung.
Tung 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 sahur yazacağım.
Bir dakika arkadaşlar. Şalteri devreye sokma zamanı. Aha, T N T ateşlendi.
Kardeşim gel ya.
Hadi bakalım, hadi gir bakayım Emoş, gir eve, gir gir.
Ne? Geliyorum.
<laughs>
Aa, aa, lan ev patladı.
Ya Eymoş.
Kim yaptı bunu?
Ya havaya uçtum ya.
Çok iyiydi. Hemen şöyle arkadaşlar yanımıza çekelim hepsini ve sonra böyle tekrar tekrar bombardino crocodilo, bombardino crocodilo.
Baba. Baba Eymoş beni patlattı.
Efendim kızım.
Beni patlattı.
Emoş, niye öyle bir şey
Ben yapmadım.
<laughs>
yapıyorsun oğlum?
Lan ev, ev patladı. Bu yaptı. Sahur yaptı.
Tung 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 sahur.
Evden bu beklenir zaten.
Tung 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 sahur sesi geliyor mu?
Ya nereden geliyor bu ses?
Ya bu ses ne ya?
Ya yürü git ya.
Sahur ses
Ya bak bir dakika.
Gitti ya. Bırak bizi
Bir dakika.
çıkartıyor.
artık.
Beni delirtmeyin. Arkadaşlar onlara çok güzel bir şey yapacağım. Şimdi bir tane tabela daha alıyorum ve bunları yazıyorum ki hadi siz madene gidin.
Kırıyorum tabelanı.
Aa, bak ya.
Kırdım.
Eymoş.
Yazma, hiçbir şey yazamazsın.
Eh, madene gidin yazıyorum. Size kazma vereceğim yazalım. Bakalım şimdi ne yapacaklar.
Hayır verme. Hayır veremezsin bize kazma. Gitmedi. Siz mi yapmayacağız bunun?
Bu ne?
Al diyeceğim.
Kazma verdi.
Sana bir tane kazma. Sana da bir tane kazma amcacığım. Eymoş gel buraya. Sana da bir tane kazma.
Oo.
Al. Al hadi hadi yürüyün.
İyi alayım bari.
Yürüyün madene. Arkadaşlar bunlar.
Ben böyle istiyorum ya. Ben bundan istiyorum. Böyle yapsın.
Oh.
Böyle yapsın sonra bir tane vursun bana gelsin bundan versin.
Oha. Oha. Sonra da onu cebine koy Lia. Tamam arkadaşlar, bunlar şimdi madene gitsin ve Lia'nın en sevdiği Brain Rot karakteri Cappuccino Ballerino koyacağım.
Beni takip edin.
Hadi bakalım gidin gidin gidin. Şimdi arkadaşlar onlar gitsin madene. Şöyle hemen bir tane Cappuccino Ballerino'ya dönüşelim. Ballerina, aynen. Lia bunu çok seviyor ve ona bir sürü ne versem ya. Şöyle bir şeyler vereyim, onu trolleyeyim. Aa, klozet mi koysam ya etrafa? Etrafa klozet koyacağım. Bakalım ne yapacaklar.
Baba önümü göremiyorum. Aa,
Ben çok aşağıya indim.
Önünü göremiyor musun?
Gelin buraya.
Eymoş arkana bak.
Efendim. Ne var arkamda?
Cappuccino Ballerino.
Çabuk arkana bak.
Aa, kapat burayı.
<laughs> Hadi bakalım, alın
Kapat,
Korkma bu çok
alın
geldi.
güzel. Ya kapatma dur.
alın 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 al Lia, al al
Ya, tuvalet
Aa, tuvalet
al.
koydu.
koyuyor.
Bir sürü tuvalet, bir sürü
Aa,
Çocuklar, ben kaplıca buldum.
tuvalet. Aa, kaplıca mı buldu? Babası nasıl kaplıca buldu?
Cappuccino mu buldun?
Kaplıca buldum. Oo, yüzüyorum ben burada.
Bir dakika, hemen
neredesin baba?
Cappuccino'da mı yüzüyorsun?
yanına gidelim şöyle. Aa vallahi kaplıca bulmuş arkadaşlar. Herkesi buraya çağırıyorum. Gelin bakalım.
Oo, cappuccino suyu.
Oo, Cappuccino Assassino ve Cappuccino Ballerina sevgili mi?
Ne alaka ya Lia, öyle bir şey yok. Brain rotlar sevgili değil.
Bence değildir kızım ya.
<laughs>
Bilmiyorum ki ikisi de cappuccino'lu ya anlamadım ben şimdi.
Doğru doğru.
Ben de Americano babayım.
Aa, ne alaka ya?
He he.
<laughs>
Arkadaşlar baksanıza.
Sen Türk Türk babasın.
Tamam, şimdi herkesi buraya çekelim. Hadi bakalım burada
Ah, ne oluyor?
Lan.
maden yapın. Burada maden yapın. Tatlı tatlı madenler yapın. Şöyle tabela
Baba
Ya bu ne
alalım.
bana bak.
ya?
Hadi. Oh.
Burada hiçbir şey yok ki.
Kaka madeni.
Burada kahve var. Kahve çekirdekleri var, toplayın.
Oo, bunlardan kahve yapma zamanı.
Lia'ya bakın. Gizli gizli demir topluyor. Aynen aynen toplayın toplayın. Şimdi arkadaşlar onlara ne versem ya şöyle.
Baba bu bakırlar ne oluyor lan? Kim vuruyor? Emoş niye vuruyorsun?
Ee, bakırlarını aldım.
<laughs> Arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz?
Ya baba bu bakırlar portakala benziyor.
Ne portakalı ya.
Portakal mı? Yok be kızım ya,
<laughs> Al, al
Değil mi?
benzemiyordu.
bakalım. Al
Dun dun
O ne?
bakalım Lia.
Aa, elmas.
dun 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 lan.
Al elmas elmas elmas, bir sürü elmas, bir sürü elmas.
Boğuluyorum.
Alın bakalım bu elmasları. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Bütün elmaslarını sileceğim onların, toplasınlar. Gizli komut yazacağım ve bütün envanterdeki her şeyleri gidecek.
Oo, bir sürü elmasım oldu.
Hadi al Lia, hadi. Hadi al şunu, al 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 al.
Ya benim elmaslarımı Emoş çalıyor baba ya. Ben alamadım ki.
<laughs>
Bende var kızım, atarım sana.
Ben de atacağım ya zaten.
Arkadaşlar şimdi Lia'ya çok güzel bir efekt vereceğim. İzleyin şimdi, efekt give Lia, ne versem şöyle. Ah, blindness.
Ver şu elmasları.
Kör veriyorum. Bekleyin şimdi. Minecraft sla, iki nokta üst üste blindness infinity bir. Al bakalım Lia, kör oldun.
Ne oluyor lan? Hiçbir şey göremiyorum. Yardım edin.
<laughs>
Kör mü oldun kızım, ne oldu?
Baba, baba sen misin?
Efendim?
Lia kör oldu.
Benim benim.
Lia kör oldu.
Baba senin burnun mu büyüdü be?
Hayır büyümedi kızım, ne diyorsun sen ya?
Ne oluyor burada?
<laughs>
Göremiyorum. Ay bu koku ne? Emoş mu geldi?
Aa, Eymoş, Eymoş.
Ya ne alaka ya?
Arkadaşlar herkesi şimdi kör yapıyorum. Bakalım tepkileri ne olacak. İzleyin bakalım. Aa, kendimi de kör yaptım
Lan kör oldum.
Allah, ben de kör
ha.
Kör oldum.
oldum.
Bir dakika, kendimi de kör yaptım.
Kör oldum.
Neredesiniz?
Aa, arkadaşlar bir dakika, gece görüşü iksiri almam lazım.
Göremiyorum.
Tamam şöyle atalım bir tane.
Baba.
<laughs>
Efendim.
Ha.
Düşeceğim galiba aşağıya.
Tamam sakin olun.
Yukarı gelin, yukarı gelin.
Ha.
Herkesten temizledim.
Ah gitti.
Herkesten temizledim. O çok karanlık oldu. Tamam arkadaşlar şöyle gece görüşü atalım bunlara da.
Baba ne oldu öyle ya?
Kızım bilmiyorum, bir anda gözlerim karardı. Açlıktan mı acaba?
Tamam tamam.
Olabilir ya.
Çok iyi oldu.
Pişmiş patates yiyelim.
Şimdi arkadaşlar gizli komutu yazıyorum ve arkadaşlar hepsinin bütün eşyalarını yok ediyorum.
Allah, bir yere düştüm.
Lan eşyalarım gitti.
Ha, lan eşyalarımı kim aldı?
Ya, ben almadım.
Benim de gitti.
Aa, ben de bunlar kaldı sadece.
<laughs>
Bir de toprak.
Aa, sende var bak ne almışsın işte.
Benim sadece kazmam kaldı.
Aa, kazma.
Arkadaşlar şimdi çok güzel bir tane şarkı açacağım.
Baba versene.
İzleyin şimdi, hop koyuyorum bir tane müzik kutusu. Şarkıyı açtım.
Aha müzik çalıyor.
Oh, oh, şarkı başlıyor. Şarkı başlıyor.
O ne ya?
Şarkı başlıyor.
Bombardino Crocodilo şarkısı.
Bombardilo, crocodilo, bombardilo, crocodilo.
Eyvah. Sudan sürükleniyorum.
Oh.
Yardım edin.
Allah!
Geliyorum kızım, geliyorum.
Lia gidiyor. Lia gidiyor. Geldim geldim.
Yardım edin.
<laughs>
Yardım edin.
Gel gel buraya gel.
Sürükleniyorum.
Lan ne yapıyorsun ya?
Aa, aa, sürüklendim.
Aa, Lia, Lia.
Ya nereye
Arkadaşlar.
Burası neresi ya?
geldim ya?
Aa, bir dakika, Cappuccino Assassino'ya dönüşelim. Bir de yanlarına öyle gidelim. Hey merhaba.
Aha, cappuccino assassino. Az önce sevgilim bizim yanımızdaydı.
Vurun buna, bu kötü. Vurun buna.
Bana niye vuruyorsun Eymoş? Yürü git, kafana vallahi tokatı yersin.
Biz üç tane kahve alabilir miyiz? Cappuccino Assassino.
Aa, kahve mi? Sen kahve mi istiyorsun? Al bakalım sana bir sürü kahve.
Oo.
Oo, babam kahve içiyormuş. Koş koş.
Ama hiçbiri...
Bana da verin, bana da verin.
Arkadaşlar bu kahve kaka kahvesi. O yüzden içsinler bakayım ne tepki verecekler.
Bu ne ya?
Ya bunun tadı ne iğrenç ya.
İğrenç kokuyor. Ben bunu içmem.
<laughs>
Ben içmedim zaten.
Ey, o çocuklar koyun kakasından yapmış bu.
Arkadaşlar. <laughs>
Gel lan buraya Cappuccino
İğrenç
Koyun
Nereden
Assassino.
kakasını
ya.
anladın ya?
nereden biliyor bu Babanız ya çoban mıydı? <laughs>
Ne kadar iğrençti ya. Bu ne, disk buldum ben. Disco Bombardino.
Bombardino diski.
Arkadaşlar ben şimdi hepsini yukarıya çağıracağım ve ne yapacağım biliyor musunuz? İzleyin şimdi, hemen şöyle çekelim ve onları Nether'a doğru götüreceğim. Alın bakalım. <laughs>
Nasıl geldik buraya baba? Kazmam kayboldu. Ben ne yapacağım? Ha? Disk vereyim bana, kazma ver.
Diski bana verin.
Kazma ver.
Al kızım, al kızım.
Ver onu.
Alın bakalım. Bir tane portal yapıyorum şimdi,
Tamam. Ya.
He.
sizi Nether'a götürme zamanı.
Aa, bakın ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Bakın bakın.
Aa nereye gidiyoruz?
Hadi hadi Nether'a gidin ama ondan önce size çok güzel bir şey vereceğim. Alın bakalım bu eşyaların hepsini. Alın, bir sürü bak elmas set atıyorum.
Aha.
Bölüşün kendi aranızda.
Oo, bana da ver, bana da ver.
Al al. Hepsini öne attım. Hepsini öne attım. Bölüşün bölüşün.
Tamam. Bende bir tane set var. Tamam.
Al bakalım. Şöyle şunları da atalım. Tamam, başka ne atayım? Of ya, başka ne yapsam? Abi birazcık da T N T atayım. Şöyle bir tane çakmak alayım.
Takas olur. Yay verene ok veririm.
Al al bakayım, al bakayım.
Aa, aa.
Allah kaçın.
<laughs> Gelin buraya, gelin gelin.
Ya bu bizi trollüyor mu? Ne yapıyor ya? Nedir de bizi kesecek?
Vallahi ya.
Trolledim trolledim arkadaşlar.
Bak şimdi ok atıyorum kafasına. Aa, bir daha attım.
Lirili larala olma zamanı.
Lan nerelere geldi?
Lirili larala, lirili larala, lirili larala.
Ya nereli larananın dikenleri batıyor ya.
<laughs>
Ah.
Gelmesin baba.
Aa, arkadaşlar bır bır patapim olayım, bır bır patapim çok çirkin.
Git buradan. Git buradan. Ok atıyorum.
Şunun tipine bakın, ayaklara bakın.
Hop. Gel buraya.
Hayır, girin hadi portala. Portala girin, size kocaman bir portal yaptım. Girin ve oyunu bitirmeye çalışın.
Ben giriyorum portala baba. Hadi görüşürüz.
Hadi gir bakalım, gir gir gir.
Ben de geliyorum kızım.
Gir Liyacım, gir gir gir. Şöyle attı arkadaşlar. Aa, nereye gidiyorsunuz bakayım, alın kocaman portal.
Lan.
Eymoş'un eşyaları yok. Eymoş'a set vermemişler. Çalmışlar setlerini. Geliyorum, bekleyin şimdi beni. Hop hemen şöyle T P Lia yapalım.
Aa, baba aşağı düştüm.
Ya burası ne kadar kötü ya.
Arkadaşlar bir dakika. Oha, hemen gece görüş iksiri almam lazım. Şöyle etrafa bir dakika gece görüşü vereyim. Oo Liyacım, ne yapıyorsun bakayım burada? Lirili larala bır bır patapim dostlu.
Bır bır patapim, şunları alayım ben. Bunlar bize lazım olacak.
Ya bize biraz yemek verir misin?
Ah, yemek mi?
Bizim karnımız acıktı ya.
Ah, yemek istiyor. Tamam ya, vereyim, ölmeyin. Eğer ölürseniz eğlenceli olmaz.
Yemek. E, ya elma mı veriyor? Vere vere elma mı veriyorsun?
Arkadaşlar bakın bakın bakın. Lia'nın
Lan lan
Cimri
arkasına T N
T N T
cimri.
T.
koyuyor, T N T koyuyor kızım,
<laughs>
Lan ne oluyor?
T N T koyuyor.
Ne
Kaç
Kırın kırın kırın.
oluyor?
oradan.
Lia arkanda bir sürü T N T var.
Patlayacağım.
Yok yok, patlamayacak.
Hayır patlatma.
Arkadaşlar patlamayacak. Şimdi onlara ne yapacağım biliyor musunuz? Onlara bir tane portal yapıp böyle onları şeye mi götürsem ya? End'e mi götürsem? Oyunu mu bitirsem? Trollesem mi? Ne yapsam ya? Lia neredesin sen? Şöyle hemen bir tung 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 sahur olayım ben. Şöyle küçüleyim. Gel bakayım bakayım gizli gizli ne yapıyor? O kazıyor, bir şeyler yapıyor. Bir şeyler planlıyor.
Baba kaçtım.
Nereye kaçtı? Aa Lia.
Nereye kaçtın kızım?
Lia sen nereye kaçtın?
Kaç kaç.
Baba beni patlatacaktı, kaç. Ya sahur.
He, sahur tabi tabi sahur. Al bakalım, sana bir hediyem var Lia. Al bakalım bu sopayı.
Ne bu? Aa, bana sahur sopası verdi.
Ne?
Evet.
Vallahi sahur sopam var. Vallahi bende var.
<laughs>
Hani bize yok mu ya? Bize yok mu?
Arkadaşlar şimdi ben onlara ne yapacağımı biliyorum. Hemen şöyle hepsini bir yanıma tekrardan çekeyim. Aynen şöyle gelin
Aa.
Duvar salı ya.
bakalım.
Kim çekti beni?
Gelin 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 gelin. End portalı yapıyorum.
Bana da ver sopa.
Şimdi var ya, sizi o kadar iyi trolleyeceğim ki ama ilk önce End'e gitmemiz gerekiyor. Çünkü End'e gidince
Aha end portalı yapıyor.
Aha ben buradan atlayacağım.
daha komik oluyor. Tamam, atla bakalım oradan. Tamam.
Atlayamazsın.
Şimdi şöyle şöyle şöyle.
Eymoş.
Ne?
Eymoş beni niye aşağı düşürdün oğlum? Oradan atlayacaktım ben.
Ya sana vurmayacaktım, ben gazla sıkmıştım.
Ben var ya Ben var ya on bir seviye oldum ben.
Yalancı.
Aa, ben gittim
Oha.
Beni izleyin.
bile.
Lia'ya bakın. Oha Lia.
Beni izleyin. İzliyor musunuz?
Aa, babaya bakın. Lia baban gidiyor.
Babam ne yapıyorsun?
Kızım izliyor musun? İzliyor musun?
İzliyorum da ne yapıyorsun?
Bak şimdi.
İn aşağı.
Hop balıklama dalıyor.
Oo.
O.
Bir dakika. Ne oldu? Portalı kırdım ama portal yanıyor hala.
Ben de geliyorum baba.
Ha, ben de geliyorum. Bir dakika. Burası da ne böyle?
Sahur bizi şuraya ışınlasana.
Sıkıştım, bloğum yok.
Hadi sıkıştık.
Arkadaşlar şöyle herkesin bir efektlerini silelim. Tamam bir dakika. Aa, bir dakika. Ne dedi ne dedi Lia, ne istiyor ya? Yol mu istiyor?
Ya of ya, bu sahur bize yardım etmiyor artık.
Hadi ya yapın şu yolu.
Size yardım etmeyeceğim. Sizi trolleyeceğim oğlum. Bekleyin şimdi siz arkadaşlar. Hiçbir zaman oyunu bitiremeyecekler. Ah.
Ha düştü.
Beni aşağı attı.
Lia aşağı düşme. Gel buraya gel. Çektim hemen. Aa, bir daha düşmüş. Tamam şöyle çekelim arkadaşlar. Şimdi ben buraya...
Hı.
O gözlerime ne oldu lan? Allah tamam durun bakalım. Heh, tamam düzeldi. Şimdi arkadaşlar ben buraya bir sürü Ender Dragon koyacağım. İzleyin şimdi şöyle hop. Bir tane koydum.
Baba sahur beni az önce
Bir tane daha
Efendim kızım.
aşağı attı.
koydum. <laughs> Beş tane Ender Dragon var.
Bak sen şu sahura ya. Şu ejderi bitirelim kızım. Gelin.
Beş tane Ender Dragon
Lan bunlar ne?
Baba.
var.
İki tane var.
<laughs>
Üç tane.
Lan üç tane.
Hadi.
Dört
Üç, dört,
Dört.
tane.
Hadi hadi hadi
beş.
Beş oldu.
hadi hadi bitirin bakalım hadi.
Hayır hayır, nasıl yapacağım
Ben gidiyorum.
Arkadaşlar
bunu?
Ben gidiyorum.
arkadaşlar Warden koydum. Bakalım ne yapacaklar.
Ne oluyor? Aa, kör oldum, ne oluyor?
<laughs>
Kör oldum, kör oldum, hiçbir şey göremiyorum.
Hiçbir şey göremiyorum.
Lan Warden nereden
Arkanıza Warden var.
Vurdun.
çıktı?
Ha.
Bu bizi yiyecek baba. Ben neyle vuracağım buna?
Arkadaşlar arkadaşlar Warden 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 hepsini trollüyorum.
Sahur sen mi yapıyorsun lan bunları?
Peşimde.
Sahur sahur sahur
Buraya gel.
Kurtarın beni.
trolü sahur trolü.
Kurtarın. Aa.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? İzleyin şimdi. Ee, buraya set world spam çekeceğiz şimdi. Şöyle slash slash kill e yaptığım zaman bütün her şey ölecek.
Ya öldüm ya.
Oh bir dakika, oyun bitmedi. Lan bir dakika, end'e gidemedik. Herkes buraya geldi. Hemen şöyle tekrardan portal yapmam lazım.
Ya Sahur ne yapıyorsun ya?
<laughs> Arkadaşlar onları trolledim birazcık da kendim de birazcık şaşırdım ya. Şöyle hemen koyalım. Aha tamam atlayın şimdi ende. Ah bir dakika. Ha, gelin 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 gelin.
Ya ne oluyor burada ya?
Baba zıplasana.
Tamam şöyle yapacağım. Aha T P A yaptım, hepsini
Aa.
Aha.
Aa yumurta burada.
çektim yanıma. Bakın evet.
Yumurta burada
Aa.
Aa, aa, yumurtayı alıyorlar.
Emoş.
Kesmişiz.
Yumurtayı almayın sakın, yumurtayı almayın, o yumurta
Yumurta
Aha.
benim.
yumurta.
Burada burada burada.
Hadi hadi. Ya öyle
Yumurtayı bana ver. Kim aldı?
Oo, aa, nereye gitti?
alamazsınız onu. Ya akıllılar sizi. Bekleyin arkadaşlar. Size bir bilgi vereyim bu videoyu izleyenler. Buraya kadar izleyen herkes like atsın.
Ver şunu bana. Aa.
Aa, bir dakika bilgi vereceğim. Niye? Dur arkadaşlar, eğer Ender Pearl'ü...
Ver şunu bana.
Aa, aa, bak sürekli vuruyor. Ya sahura bıraksanıza şu yumurtayı.
Bak.
Ya niye vermiyor baba?
Tamam bir dakika.
Bekle ben yapacaktım ya.
Şöyle alta bir tane meşale. Yumurtayı kırdım. Arkadaşlar üzgünüm.
Aha ezik sahur.
Ya yumurtayı kırdım. Al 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 lan al lan.
Yumurtayı kırdı sahur.
Kime ezik diyorsun?
Aa bir sürü koyuyor.
Al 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 hadi al.
Oo.
Arkadaşlar göstereceğim.
Oha.
Göstereceğim şimdi. Hemen şöyle bir tane meşale alıyoruz. Bunu buraya koyuyoruz şimdi. Sonra böyle altını kırıyoruz. Bir tane meşale koyuyoruz. Bunu kırdığımız zaman yumurtayı böyle alabilirsiniz.
Neyse çocuklar tek başımıza oyunu bitirdik bu arada.
Bu ne? Bu ne baba?
Vallahi.
Şuradaki şey ne?
Orası ne biliyor musun Liyeciğim?
Orası portal.
Oradan dünyaya dönüyorsun.
Ne portalı?
Kızım.
Baba beni oraya götürsene. Blok var mı?
Gel bakalım hadi girin.
Var kızım gel.
Aa,
Aa, aa
Hayır
aa.
pardon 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 özür dilerim özür dilerim çok
Aşağıya düştük.
Hayır ya.
pardon. Arkadaşlar yanlışlıkla onları aşağıya attım. Oh, bir dakika Emoş nereye gittin? Gel bakalım şuraya. Hadi girin.
Aa.
Girin portala, ben de giriyorum. Bakın arkadaşlar buraya gittiğimiz zaman End City'ye gidiyoruz.
Ne ya?
<laughs>
Bakayım burası neymiş?
Aa, nereye geldik?
Burası End City kızım.
Nakarat meyveleri.
End City. Aa, meyve topluyorlar. Arkadaşlar bunlar meyveleri toplasın. Ben bir bombardino crocodilo olup şunları birazcık ateşleyeyim ya, canım sıkıldı. Hop nerede bu?
Hayır, geri döndü.
Ha? Ha?
Geri döndü.
Hop al bakalım.
Kaçın.
Al bakalım.
Kaçın.
Alevlerin ustası geri döndü.
Allah.
Alın bakalım. Alın lan.
Ya atma sana.
Hadi beni öldürebiliyorsanız öldürün. Alın lan bakalım.
Ezik ya. Ezik bizim gücümüze mi yetiyor ha?
Kaçalım bence.
Evet evet gücüm gücüm size yetiyor.
Bence kaçalım ha.
Gelin beni takip edin.
Yaktı beni.
<laughs> Arkadaşlar onlar öyle kaçsın.
Çocuklar gelin beni takip edin.
Ben şöyle ileride Moni'ymiş gibi davranacağım. Aynen şu şekil. Tamam şöyle e, ne yapalım? Şimdi aynen şöyle şunu elimden alayım. Tamam oyunu bu, buraya maden yapmaya gelmişim gibi davranayım birazcık. Bekleyin şimdi şunu alayım. Tamam.
O ne lan? Orada mavi mavi ne var lan ileride?
Kaçın kaçın. Lan Moni senin burada ne işin var?
Aa, arkadaşlar aa, bir dakika Lia sizin burada ne işiniz var?
Kaç kaç çabuk kaç, bombardino peşimizde
Kaç,
Kaç kaç
kaç.
bombardino crocodilo geliyor.
kaç, bombardino crocodilo geliyor.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ben buraya meyve toplamaya gelmişim. Ya sizi kim getirdi buraya?
Bombardino crocodilo tung tung sahur liri lila lila bır bır patapim.
Bir dakika. Hı hı, kesin öyledir Lia.
Cappuccino Assassino.
Kesin öyledir.
Evet lan evet, inanmıyor musun?
Oğlum sen nasıl geldin lan buraya?
İnanmıyor musun?
Bir dakika lan bana niye vuruyorsunuz?
Nasıl geldin? Zırhın bile yok.
Bekleyin bekleyin ya. Bir şey yapıyorum. Envanterimi düzenliyorum. Aa, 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 ne oldu?
Aa, aa Moni
Bir dakika.
Tung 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 sahur.
kesti.
Aa, sahur, sahuru, sahuru dövün. Sahuru dövün. Lütfen, lütfen sahuru dövün arkadaşlar.
Gel buraya.
Bekleyin şimdi ben o sahuru sopayla saldıracağım.
Gel buraya.
Ulan pislik sahur. Aa, Lia ne yapıyorsun orada?
Oo.
Kaçıyorum.
Aa, bir dakika aşağı gelsene bak benim sopam var.
Benim de var, gel gel dövüşek gel.
Ha, bir dakika, bir dakika. Hop tamam pardon. Aa pardon, pardon.
Baba baba.
Lan bombardino
Bombardino muymuş?
Ah, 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 hayır, hayır,
crocodilo Moni'ymiş, gel buraya.
Moni'ymiş
Gel buraya, gel buraya.
hayır, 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 hayır,
Moni'ymiş eşek Moni, neredesin
Aa,
hayır, hayır,
eşek?
neredesin?
hayır, hayır, ben değilim.
Gel lan buraya,
<laughs>
Gel buraya.
kaçma.
Ben değilim, ben değilim. Sizi birazcık trolledim çocuklar. Nasıldı ama Lia'cığım, nasıldı, nasıldı?
Birazcık mı?
Çok kötüydü, ezik seni
Çok kötü.
Niye?
ezik seni.
Niye Jima? Bak böyle dans ederim. Hop troll dansı görüyor musun?
Yürü git ya.
Ben de sana böyle yaparım. Böyle böyle böyle.
<laughs> Neyse sizi iyi trolledim değil mi? Bir şey söyleyeceğim şimdi arkadaşlar. Size bunu yapmak zorundayım. Bir dakika şöyle yapalım bir. Ha, tamam bütün eşyalarınızı alalım. Ondan sonra
Ya niye sildi? Niye
Ya
ondan sonra
sildi? Niye sopam
bu yapıyordu ya.
ondan sonra arkadaşlar şöyle sizi bir sunucudan banlayayım.
vardı?
Tamam Eymen'i banladım, Lia'yı banladım,
Aa,
Aa, beni de
babayı
ne
Beni de
banladım.
banladı.
oldu?
banladı.
<laughs> Arkadaşlar, arkadaşlarımı çok iyi trolledim. Eğer daha fazla troll istiyorsanız bu tarz kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ayrıca sağda ve solda bir sürü video var. Onları tıklayıp sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.